Arkadaşlar, how are you diyorum, hi guys diyorum, kanka pampa, canım ciğerim, liseliler, arkadaşlarımız, eğitim almak isteyenler, sınavda kalanlar, ders veremeyenler, iki sene üst üste Y K S mağdur olanlar, herkese selamun aleyküm. Yanımızda kim var? Can var. Can biraz bizim hemşomuz Ankaralı. Ama Can kendisi Ankaralı olsa da ruhu sanki Ordu, ruhu e, Trabzon, Rize.
Ordulu. Her zaman.
Kendisi arkadaşlar benim ilk kez bir dağcı öğrencim oldu. İlk kez yani. Adam abi çıkıyor dağlara, bir hafta iki hafta eve gelmiyor.
Kampçı. Dağcı deme, gezgin de abi.
Gezgin işte yani, eve gelmiyor ama adam. Adam yani çok garip. Gösteriyor bana videoları falan, gidiyor. Abi diyor çıkıyorum Ankara'dan yani altı yedi tane şehri geziyorum, geliyorum.
Aynen.
Geliyorum. Ee, Can nereden geldi bu merak sana?
Abi ben e, ilk üniversiteye başladığım zaman Türkiye'de iki yıllık bitirdim. Buraya geldim şu an. E, dört yıl daha tamamlayacağım bu okulu.
İnşallah.
E, sınıf arkadaşlarımdan falan böyle sürekli gezen arkadaşlarım vardı.
Evet.
Böyle bayağı ilgimi çekti benim.
Evet.
Ondan sonra ben de başladım işte. Böyle ne bileyim sürekli gezmeye başladım. Para olmasa bile insanlar sürekli gezebilir yani.
Tabii onu ben aslında duyuyordum, inanmıyordum. Sen de gördüm. Sen diyordun ya abi işte yüz T L ile çıkıyordum evden.
yüz T L ile dört şehir gezmişliğim var yani şu ana kadar.
Yani <laughs> dört şehir geziyor arkadaşlar yüz T L ile.
Evet.
Peki Can, e, burada da yaptım yoksa daha soğuk burası biraz, biraz da.
Yok, çok soğuk bura.
Sen burada Mayıs'ta başlarsın, Nisan sonu.
Burada ı-ı. Mayıs'ta beraber başlarız. Şu dersleri güzelce tutarsak eğer ortalamaya falan yaparsak gideriz beraber.
İnşallah. Sana dağa çıkalım kanka.
Sen de.
Huzura ihtiyacım var. Bunalıyor beni, sıkılıyorum.
Huzur zaten şehir hayatı çok boğucu böyle. Ee, şehrin içine geldiğin zaman apartmanlar üstüne üstüne geliyor. Rahat edemiyorsun diye.
Ben zaten seni ilk gördüğüm gibi bu dağcı. Senin bir çantan var ya.
Çantam vardı aynen çantamı gördüm.
Çantandan zaten belliydi. Peki Can, e, sen araştırıyor muydun yurt dışı eğitimi?
Yurt dışı eğitimi ben e, yine yolda öğrendim bu U E eğitimi ben e, bir gün Marmaris'ten buraya Türkiye Ankara'ya dönecektim.
Evet.
E, bu, arabada bir tane çocuk vardı, o da otostop çekmiş.
He.
Çocuk dedi ki böyle böyle dedi, bir arkadaşım vardı çok iyi İngilizce konuşuyor, yurt dışına gitmiş falan dedi. Dedim nasıl gitmiş falan, U E eğitim diye bir firma var dedi.
He. He.
Ondan sonra ben şey firmaya gitmeye başladım işte Türkiye'deki. Emrah abiyle falan konuştuk işte. Bir sene içinde rahat belki sıkıldılar zaten benden artık. Sürekli git gel git gel git gel. İşte en sonunda ben de kendimi attım Ukrayna'ya.
Zaten Emrah abi bana dedi ki Umut dedi. Dedim efendim dedi şey e, eski bir e, geçen seneden kalan bir öğrencimiz geldi. Dedim abi nasıl? Kim diyor Can abi tanımıyorum. Yok diyor bir senedir gelip gidiyor ofise.
Aynen.
Allah şu karar verdi diyor Umut. Yani o eğitim artık Ankara Marmaris yolunda da çıkıyor. Her yerde biz varız. Peki e, Ön lisans bölümü olarak sen ön lisans okudun. Türkiye nerede okudun?
Ben Türkiye'de iki yıllık Bolu'da okudum, Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde. Bilgisayar programcılığı bitirdim.
En sevdiğim, hastayım, bilgisayar, yazılım.
Şimdi evet, bundan sonra da yazılım tamamlayacağım işte.
İnşallah.
Üçüncü sınıftan başlayacağız. Umut abi bizi başlatacak.
Allah'ın izniyle. Yazılım, bilgisayar en sevdiğim bölümler.
Evet, bu sene hazırlık okuyacağım.
Haz hastasıyım bu iki bölümün. Ama İngilizcen iyi olmalı, iyi okumalısın.
İngilizcem zaten şu an var. Ee, Bir sene de hazırlık çalışırsam işte derslerimi iyi tutmayı düşünüyorum.
İngilizcen senin benim bir arkadaş gibi. Bir arkadaşa demiştim ki veya ona demiştim ki dedi abi ben beni birinci sınıftan başlat.
Yok, hiç yok benim İngilizcem.
Dedim tamam, İngilizce biliyor musun? Dedi evet biliyorum. Dedim where are you from? Dedi ki I am good. Tamam dedim kanka.
İyi kötü.
Başlayabilirsin. <laughs> Başlayabilirsin.
<laughs> Yok, benim var yine az çok.
Sen de mi onun gibisin? Var.
Aynen.
Can peki
Ama yine hazırlık okuyorum ben. Hem şehir tanımak ne bileyim hem
bu soru bence en iyi sana yakışıyor. Ee, çok geziyorsun diye. Bir ça- on, ayın beşi mi geldin sen? dördü geldin.
dördünde geldim aynen.
Bugün ayın on altısı değil mi? on bir gündür buradasın. on iki gün hesapla. on iki günde e, gezmişsin sen yüzde yüz.
Biraz dolaştım evet.
Ne farklılıklar var Türkiye'den?
Türkiye'den farkı buradaki binalar gerçekten böyle bayağı tarihi, ne bileyim yolda yürürken böyle binalara bakıp wow falan diyorum böyle. Adamlar gerçekten yaparlarken uğraşmışlar.
Peki insanlar nasıl?
İnsanlar e,
Şehrin ortamı, Harkov'un ortamı, havası.
Harkov'un hiçbir ortamına katılmadım daha.
Ya o, o yani tam o ya mekan olarak yok, şehir olarak.
Gezdim yani şöyle dışarıdan baktığım zaman güzel yani insanlar falan iyi. Sadece tek sıkıntısı hava soğuk. O da Ankara'nın aynısı ya. Ankara'dan geldim.
Ankara'dan geldin kardeş sen yani.
Aynen.
<laughs> Aynı şey.
Ankara'nın aynısıyla birebir yani. Ankara'dan gelecek arkadaşlar.
Zaten Harkov Ankara'ya çok benzetiyorlar.
Aynen öyle.
Aşırı benz. Ben bir ben benzetemedim.
Güzel.
Peki Can, e, senin şimdi çok gri şehir ya, aşırı gri şehir.
Gri şehir bir bakıma.
Peki senin son olarak seninle daha iyi video çekeceğim ben zaten. Gelmek isteyen öğrencilere düşüncelerin ne, sözlerin ne?
Ee, çıkıp çıkıp gelsinler ya.
Yani öneriyor musun Ukrayna'yı?
O eğitim, hız, güven, kalite.
Kalite. Öneriyor musun Ukrayna'yı?
<laughs> Öneriyorum evet. Gerçekten güzel bir şehir.
O zaman Can, sana da bol şans. Herkese de bol şans. Senden daha iyi videolar çekeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim.